Arkadaşlar merhaba. İnci Hanım'ın günlerdir yaşadığı sıkıntıyı biliyorsunuz. Şu an Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Doğa Koruma Milli Parklar, Tülay Danacıoğlu HAYKONFED temsilcisi ve İnci Hanım hep birlikte uğraşarak gerçekten burada İnci Hanım'ın hayvanlarının buraya gelebileceği bir yer yapımı başlatıldı ve sonuçlanmak üzere inşallah. Eksiklikler var tabii ki. Örneğin tel örgüler yükselecek. Sağ olsun Mustafa Bey ben yükselteceğim dedi. İnşallah bu eksikliklerin hepsi de bittiği anda İnci annemizin yüzü güler bir şekilde buraya girecek.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Olacak, olacak, olacak bir şeyler olacak.
İşte burada belediyelerin eşgüdümlü çalışması diye biz hep bunu diyoruz. Doğa Koruma ve Milli Parkların eşgüdümlü çalışması diye hep bunu diyoruz. İşte görüyorsunuz, eşgüdümlü çalışma olmadığı takdirde hiçbir şey olmaz. Eşgüdümlü çalışma olursa, gönüllü, belediye, doğa koruma ve milli parklar birlikte çalışırsa böyle güzel işler çıkar.
Evet.
İnci annemiz günlerce gözyaşı döktü. Allah'a şükür inşallah o canlar için dökmüş olduğu gözyaşları artık gülücüklere dönüşecek inşallah o canlar adına.
Allah utandırmasın. Allah utandırmasın inşallah.
Allah razı olsun, o kadar cana bakıyor. Çetin Bey de
Hepimizde, hepimizde, hepimizde. Çoksa tek başıma değilim ben yani.
Sağ olsun, eksik olmasın.
Hepimizden de. Hatice Hanım var, Hatice Çiçek annemiz var, Mehtap, ondan sonra bana destek olan gönüllü arkadaşlarımız var. Başta en büyük destekçimiz Haydar Bey, Tülay Hanım, Hacer Hanım sağ olsunlar.
estağfurullah, hep sizlerin çalışmaları.
Allah emeği geçen herkesten, Büyükşehir'den teşekkür ederim herkese. Allah razı olsun. Emeği geçen herkesten bin kere razı olsun.
Erdem Bey'e de
Erdem Karaca <laughs> sağ olun, saygılar müdürüm. <laughs> Çok sonsuz teşekkür ediyorum, sağ olun. Benim aklıma getirin siz Haydar Bey, ben unutuyorum ben.
<laughs> sağ olun, estağfurullah efendim. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun, emeği geçen herkesten. Kim uğraştıysa, didindiyse Allah razı olsun.